Hatay POMEM hazırlık kursu Covid on dokuz kapsamında sosyal mesafeye dikkat ediyor. Öğrenci sayımızı sınırlandırdık. Seanslara ayırdık öğrencilerimizi. Evet, şu an Hatay Spor Akademisi antrenmanından bir bölüm görmektesiniz. Soner Hocam dördüncü parkuru kuruyor bugünkü. Kenarda Mahmut hocamızla bireysel antrenman yapan var. Ahmet hocamız esneme yaptırıyor. Gücük hocamız öğrencilerin içerisinde uygulama antrenörü. Mehmet Ali Gücük hocamız. Ee, ben de bugün e, normalde antrenmanım yok, izinliyim ama öğrencilerimiz öğrencilerimize motivasyon amaçlı, destek amaçlı geldik. Ahmet hocam teşekkür ederiz. Sağ olun.
Arkadaşlar bir dakika su molası.